Herkese merhaba, nasılsınız? Ben Deniz Özalp. Doğru Sorular Soruyorum Podcast Show'unu dinliyorsunuz. Sordum. Kimmiş uzun boyunlu, uzun suratlı, kırık burunlu o adam? Okuldan uzaklaştırılan edebiyat öğretmeni John Keating'i öğrencileri ayağa kalkarak şu sözlerle uğurlar. Oh Captain, my Captain. Ölü Ozanlar Derneği. bin dokuz yüz seksen dokuz yapımı bir film. Popüler kültürde etkisi olmuş filmlerden birisi. Günümüzde duygusal karşılığı azalmış olsa da bence şunu sorgulatır. Büyürken içimize ateş gibi düşen anarşi baş kaldırabilince nasıl da hızlıca kaybolur ve sessizliğe gömülürüz. Çocukken içimdeki soruları ateşleyen bir film olmuşken yakın zamanda izlediğimde sessizlik ve sessiz kalanlar üzerine düşünmeye itti. O Captain, My Captain sözleri Walt Whitman'ın Abraham Lincoln'un ölümünün ardından yazdığı bir ağıttır. Abraham Lincoln on dokuzuncu yüzyılda yaşamış ve bin sekiz yüz altmış beş yılında vefat etmiştir. Lincoln'un özgürlük bildirgesi ayrı bir başlık, köleliğe karşı duruşu bambaşka bir anlatı, iç savaşta yürüttüğü mücadele ise tarihsel bir olaydır. Tüm bu çabanın sonunda Lincoln A B D tarihinde suikast sonucu öldürülen ne yazık ki ilk başkan olarak da kayda geçmiştir. Soruma gelirsek kimmiş uzun boyunlu, uzun suratlı, kırık burunlu o adam? Elbette ki Abraham Lincoln. Lincoln bana şu soruyu sordurdu. Neden bir kişi ellerindeki ayrıcalıklarla mutlu olma ve sessiz kalma şansı varken başkalarının haksızlığıyla uğraşır ya da uğraşsın? Öğretmen John Keating'in dramaturjisine hakim değilim ama Lincoln'u anlamak isterim. İstedim daha doğrusu. Önce Lincoln filmini izledim. iki bin on iki yapımı bir film. İkinci kez izledim. Başrolünde Daniel Day-Lewis oynuyor. Yönetmeni de herkesin bildiği Steven Spielberg. Daniel Day-Lewis'in oyunculuğu Lincoln filminde postürüyle, role girişiyle, diksiyonuyla, e, uyguladığı metoduyla bambaşka bir seviye. <laughs> Ve bu bambaşka bir seviyeyi anlamak için zihnim sadece onun oyunculuğuyla uğraştı ve asla <laughs> izlediğim filmden bir şey anlamadım. Ee, ki Daniel Day-Lewis'e getirilen en büyük eleştirilerden bir tanesidir. Bu parantez içinde de söylemek isterim. Çünkü bulunduğu yapımdan ayrı bir sanat ürettiği için eleştirilir. Yani harika bir oyuncu.
Kendisine ait olduğu ve yarattığı sanatta daim olmasını diliyorum ve onu Lincoln filmine <laughs> iade ediyorum. Ama benim Lincoln'u anlamam gerekiyor. Bu yüzden e, arşivlere daldım. Hakkında yazılan kitaplara göz gezdirmeye başladım ki bu arada e, Lincoln ile alakalı yazılan en iyi kitaplardan bir, bir tanesi Team of Rivals ve yazı, yazarı Doris Kearns galiba böyle okunuyor. Goodwin. Ayrıca Steven Spielberg'in yönettiği Lincoln filmi de bu kitap üzerinden senaryolaştırılmış. Başka bir kitapta Atlantik'te de yazıları, makaleleri mevcut olan Garry Wills, o Lincoln at Gettysburg diye bir kitabı var. Gettysburg Muharebesi'ne gönderme yapan bir başlığı, başlığı dahil etmiş kitabına. İkisi de Pulitzer ödüllü yazarlar ve ikisi de çok iyi tarihçi. Ve e, şunu fark ettim iki kitabı da incelerken, bu bayağı bir mesai. <laughs> Bayağı bir mesai. Yani şöyle bir okuyayım, genel fikir alayım ötesine geçiyor iş. Onlara ayrıca bir giriş yapacağım ve e, kendi adıma öğrenmek istediğim konuları öğrenmek için mesai harcayacağım. Ama gelelim, film olmadı, kitaplar olmadı. Ben Lincoln'u nasıl öğreneceğim? The Atlantic dergisine başvurdum. Çünkü Atlantic dergisi bin sekiz yüz elli yılın, elli yedi yılında yayın hayatına başlamış. Dolayısıyla Lincoln'un birinci ve ikinci başkanlık dönemlerine ve iç savaş muharebelerine tanıklık etmiş bir dergi. Ve söylemeliyim ki arşiv konusunda çok iyiler ve arşivleri online olarak herkesin e, okumasına açık. Normalde Atlantic dergisi üyelik sistemiyle çalışan bir dergi ama e, eski arşivleri okumaya açık. Siz de benim gibi ulaşıp okuyabilirsiniz. Sorumu kaybetmeyelim. Sorum <laughs> uzun boyunlu, uzun saçlı, kırık burunlu o adam değil. Sorum şu. Bir lider başkanın, başkasının iyiliği için ya da başkalarının ya da toplumun, grupların, e, azınlıkların iyiliği için neden uğraşsın? Motivasyonu nedir? Çünkü para ya da başarı değil. Daha kapsayıcı bir hale evrilme isteği var. Yani aslında sorun iyi bir liderlikle alakalı. Lincoln'le alakalı bu kadar merak uyandıran, soru işareti içeren düşüncelerimin sebebi aslında liderlik elbette ki.
Lincoln annesini erken yaşta kaybetmiş, zor bir çocukluk geçirmiş, sert bir baba figürüyle yolunu bulmak için eğitim hayatına yönelmiş. O döneme göre oldukça uzun boyluymuş, yüzü uzun ve kemikli, yani akranlarından farklı bir fiziğe sahipmiş. Aldığım izlenim ayrıksı olmak zorunda kalmış. Yani öteki olmanın ne demek olduğunu erken yaşta öğrenmiş. Lincoln ağır depresyonla ya da o dönemki yaygın ismiyle melankoliyle mücadele etmiş. Hatta okuduğum makalelerden bir tanesinde yakın arkadaşı ve aynı zamanda avukatı William Herndon şöyle bir not yazmış. O yürürken üzerinden melankoli damlardı. Gençlik dönemlerinde sıkça kendini öldürmekle ilgili fikirlerinden bahsettiği biliniyor. İntihar Monoloğu adında bir isimsiz şiirde ona atfediliyor. Şunu duymuştum. Bu bir genelleme. Politikacılar ve girişimciler genellikle travma yaşamış kişilerdir. Genellikle. Travmaların katlanarak toplumsal travmaya sebep olan nesiller boyu aktarımına tanık olduğumuz birçok siyasetçi saymak mümkün. Diğer taraftan iyileştirmek ve değer yaratmak için çalışan da birçok isim olmuş. Lincoln eksikleri ve yanlışları görüp dönüştürmeyi seçmiş bir karakter. Bunu söylemem yanlış olmaz herhalde. Bu tamamen benim saptamamdır. Dönüştüğü noktayı şu sözle özetlemek mümkün. Kendim olarak kalmam mümkün değil. Ya ölmeliyim ya da daha iyi olmalıyım. Lincoln her zaman karşı koyamadığı bir tutku olduğundan bahsetmiş. Yaşamasına ve mücadele etmesine sebep olan bir tutku. Farklı bir dünya olduğunu biliyormuş ve bu dünyayı hayal etmiş ve bunun mücadelesi için bir yolculuğa başlamış. Bu yolculuğu, bu yolculuktaki stratejik kararlarını, liderliğini daha iyi anlamak için size de bahsettiğim kitaplara ve diğer çapraz okumalara bir mesai harcayacağım. O sebeple ben o kitaplara dönüyorum bu podcast sonrasında. Size de günümüzde karşılığı olmayan bir lider bırakıyorum. Bence asıl konu bu. Gelmek istediğim konu bu. Bizim bu anlamda bir liderlik anlayışımız günümüzde kalmadı. Şunu söylemiyorum. Bir Lincoln gelsin, bir Atatürk gelsin. Böyle bir şeyden bahsetmiyorum. Ama dürüst bir liderlikten biraz yoksun bırakıldığımızı düşünüyorum. Bence bu anlamda bir yoksunluk çekiyoruz. Bu liderlik toplumsal olabilir. Bu liderlik bir aile liderliği olabilir. Kişinin kendi yaşamı için yaptığı liderlik olabilir. Bence hepsinde böyle bir liderlikten noksanız gibi geliyor bana. John Keating, Ölü Ozanlar Derneği'ndeki değerli öğretmen, Hepimizin çocukken isteyeceği öğretmen figürü. Sessiz kalmak yerine eyleme, kabul etmek yerine sorgulamaya inanmıştı ve öğrencilerine bunu aktarmak istedi. Tam da bu sebepten işinden çıkarılmıştı John Keating. Ve yine öğrencilere saygılarını göstermek için sıraların üzerine çıkarak bir protest tavır sergilemiş. Bize de hocalarını uğurladıkları o muhteşem sahne kalmıştı. Filmdeki "O Captain, My Captain" sözü rastlantısal değildir. Filmde John Keating'i oynayan Robin Williams'a da bir selam göndermeden yapamam. Çok sevdiğim diğer bir oyuncudur kendisi. Ama filmdeki "O Captain, My Captain" sözü söylediğim gibi rastlantısal değildir. Bir değerin altını çizmek için o filme konulmuştur. Ve o değeri de Lincoln yaratmıştır. Walt Whitman Lincoln'e hitaben, Abraham Lincoln'e hitaben şöyle demiş ağıtında. "O Captain, my Captain, our fearful trip is done." Türkçesiyle kaptanım, korku dolu yolculuğumuz bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Oh, Captain, my captain.
Sit down, Mister Anderson. Do you hear me? Sit down. Sit down! This is your final warning, Anderson. How dare you? Do you hear me?
Oh, Captain, my captain.
Mister Overstreet, I warn you. Sit down. Sit down. Sit down. All of you. I want you seated. Sit down. Leave, Mister Keating.